Bu video Everyday Crypto Telegram kanalımdaki kullanıcılar için eğitim amaçlı hazırlanmıştır. Kesinlikle YATIRIM TAVSİYESİ DEĞİLDİR. Kullandığımız bütün indikatörler, botlar ve kripto izleme siteleri everydaycrypto.net Education bölümü altında burada tamamen ücretsiz olan Telegram botları ve indikatörler bulunmaktadır. Dün şu Bitcoin dibi buldu mu 6 gün önceki YouTube videosuna ve 2 gün önceki şu Bitcoin 29 Haziran tarihli analize ek olarak kısa bir güncelleme yapıyoruz şimdi burada. Bu 200 haftalık EMA'nın altına düşmüştük. Onları biliyorduk. Şurada aylıkta 13.800 küsürlerde 14.000'lerle şu hep bahsettiğimiz işte bu 19.826 arasında bu mavi kutuda Bitcoin hala dolaşabilir o analizlere ek olarak. Cluster algoritmik indikatörümüz de web sitesinde bunlar listeli. Hala kırmızıda, şöyle bir yeşile dönme yok. Bir de dün Telegram kanalında kısaca değindiğimiz şey şu aylıkta Bitcoin hep demiştik böyle aylık grafikte monthly M yazıyor. Şu kaç 2018 çöküşünde şu bir düşüş trendi, şu bir ana destek. Bunun altına %50'den fazla sarkmış. Şöyle bir aylıkta U şeklinde şöyle toparlanma olmuş 4 ay falan. Cluster algoritmde yeşile dönmeye başlamış. Aynı şekilde şurada 2015'te yine benzer bir durum olmuş. Aylık grafikte bakıyoruz. Burada da düşüş trendi aylıkta ana destek siyah çizgi şöyle altına düşmüş. Burada toparlanma olmuş. Gene cluster algoritm burada hem yeşile dönmüş hem gizli boğa hidden bull yapmış. Şu andaki durumda da yine buna benzer bir şeyle karşılaştık. Düşüş trendi ana destekten şu iğneleri saymıyoruz, aşağı sarkmış. Şu an burada bu ay ay kapanışını biliyorsunuz yukarıda yaptı geçen aya göre ama şu an altında. Şu 19.676 önemli bir seviyeydi. Bunun altına düşmemesi gerekiyordu. Yine az önceki şeye göre 14.000'lere düşme ihtimalimiz var. Aynı şekilde cluster algoritm hala kırmızıda bir yeşile dönme veya yeşil bölgeye girme aylıkta mevcut değil.
Bunu şey yapacaktık. Buralarda da hep düştüklerinde RSI dipleri inmiş. Şu anda en düşük seviyede 41'de. Yalnız şöyle bir şey var. Bu ay belki böyle birkaç ay buralarda dünyadaki ekonomik kriz koşulları da olduğu için buralarda şöyle şuralar gibi konsolide olabilir, daha öncekiler gibi. Niye diyeceksiniz? Her öyle olduğunda şöyle bir çentik atıp dönmüş RSI. Şu anda da bu aylıkta şöyle bir çentik attı.